Evet, seslendirme yapmaya nereden başlamalıyız? Seslendirme yapmaya öncelikle dinlemeden başlamalıyız demiştik ve dinlemeyi sürdüreceğiz. Ne zamana kadar sürdüreceğiz? Gerekirse sonsuza kadar. Yani yaşadığımız süre boyunca dinlemeye devam edeceğiz. Aynı kişileri dinlemeyip farklı kişileri dinlemenin avantajları vardır. Çünkü aynı kişileri dinlemeye devam ettiğiniz sürece bu sefer vurgu ve tonlarınız o insana benzemeye başlayacaktır. Dolayısıyla mümkün oldukça iyi sesleri ama birbirinden farklı sesleri dinlemeye devam etmenizde fayda var. Birincisi bu. Dinledikten sonra ikinci aşamaya geçtik, fark etmek. Fark etmek, yanlışlarımızı görmek ve bu yanlışları nasıl düzelteceğimizi bazı talimler yaparak şöyle bir görmek. Yani ben nasıl söylüyorum, bu işi iyi yapan üstadlar ya da spikerler nasıl söylüyor ona bir bakacağız. Baktıktan sonra kendi konuşmalarımızla o insanın konuşmalarını değerlendireceğiz ve yavaş yavaş kendi sesletimimizi düzeltmeye gayret sarf edeceğiz. Evet, ikinci aşama fark etmek. Fark etmek için sürekli bazı kelimeleri dinlemeye ve not almaya devam edeceğiz. Fark ettikten sonra artık bu kelimeleri hayatımızda nasıl kullanabiliriz? Bunun yöntemlerine başvuracağız. Bazen ikili sohbetlerimizde arkadaş çevremize bir sunum yaparken ya da belki evin içerisinde oğlumuzla, kızımızla ya da erkek arkadaşımızla, kız arkadaşımızla konuşurken özellikle yeni öğrendiğimiz kelimeleri mümkün oldukça kullanmaya gayret sarf edeceğiz. Biz iyi konuşmayı bir zamana yayacağız. Yani bir günde, iki günde, bir haftada, iki ayda, bir yılda bile değil. Gerçekten iyi konuşabilmenin bir süresi yok belki ama en az 2 yılı gözden çıkarmanız gerekir. Yani bugün karar verdiğinizde 2 yılda o özelliklerin, yani sesinizi kullanabilme yeteneğinizin ortaya çıkabilmesi için, o hasenenin oluşabilmesi için belki de en az 2 yıl gerekecektir. Çünkü bunu siz bir yetenek haline dönüştürmelisiniz. Doğruyu bilmek yetmiyor. Yani bazen bazı kelimelerin doğru telaffuzunu bilebilirsiniz ama gündelik hayatta onu doğru kullanamayabilirsiniz. Doğru kullanabilmenin yolu onu artık bir yetenek, bir hasene haline getirebilmeniz.
Bazı olumsuz durumlar da olacaktır. Bu olumsuz durumlar özellikle uykusuzluk durumlarında ya da midenizin ses tellerinize, vücudunuza baskı yaptığı, göğsünüze baskı yaptığı durumlarda bazı olumsuz durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunun birincisi gazlı içecekleri bolca içip bir yere sunum yapmaya gitmektir mesela ya da konuşmaktır. Gazlı içecekleri içtiğinizde ya da çok tok bir şekilde bir performans sergilemeniz gerektiğinde diyaframınızın buna çok müsaade etmediğini göreceksiniz. İlerleyen süreçlerde diyafram eğitimleriyle ilgili de sizlerle sohbet edeceğiz. Ama kısıtlayıcı şeylerden uzak durmanız gerektiğini öncelikle iletmem gerekiyor. Bundan daha da önemli bir şey var ki o da dikkatimizi net bir şekilde odaklayabileceğimiz temiz bir uykunun her zaman zihnimizi dinlendirmiş olması gerekiyor. Temiz uykudan kastım, derin uykuya dalabilmeliyiz ki hafızamızdaki bölük pörçük, tamamlanmayan lüzumsuz bilgileri bir tarafa atalım. Ardından temiz bir düşünce ve bu düşünceyi dile dökme yeteneğini kaybetmeyelim. Evet. Güzel bir uyku, yeterli bir uyku hafızayı diri tutar, kelimeleri hızlı hatırlayabilmeyi sağlar ve bunları da düzgün kullanabilmeyi sağlar. Uyku çok önemli. Konuşurken özellikle uyku çok önemli. Eğer gerektiği kadar uyuyamazsanız birçok kelime aklınıza gelmeyecek ve belki bazı kurallar da aklınızdan ara ara kaçacak. Bu yetenek haline dönüştüğünde belki büyük oranda ortadan kayboluyor ama yine de eğer insan Türkiye'nin herhangi bir bölgesinde, kırsalda özellikle yaşıyorsa, uykusu varsa bu insanın, yani uykusunu tam olarak alamamışsa, beyin dile en kolay yöntemi önerir. Bakın bu çok önemli. Bunu birçok yerde belki duyamazsınız ama bu tecrübeyle sabit. En kolay yöntemi önerir. En kolay yöntem de her zaman eskidedir. Yani çocukluk yıllarınızda, belki ortaokul, lise yıllarınızda konuştuğunuz dile gidersiniz. Lehçeye gidersiniz daha doğrusu. Ağza gidersiniz.
Mesela köyde yaşadığınız zamanlara gidersiniz. Orada birbirinizle nasıl konuşuyorsanız uykusuzken tıpkı bir Alzheimer demans hastasının yaşadığı şeyleri yaşayabilirsiniz. Güncel yeteneklerinizin geride kaldığını, eski konuşma şeklinizin bir anda devreye girdiğini fark edersiniz. Bunun oluşmaması için temiz uykuya ihtiyacımız var. 1. 2. Performans sergilerken, yani konuşurken gazlı içecekleri mümkün olduğu kadar kullanmıyoruz ve çok tok olmuyoruz. Çünkü diyaframı çok fazla kısıtlamamalıyız. Evet, önemli. Bunlar ilerleyen süreçte iyi bir konuşmacı olmak istiyorsanız, iyi bir seslendirmen olmak istiyorsanız bunlar önemli. Bunları yaparsanız daha sonra yaptığınız şeylerin temiz bir şekilde ortaya çıktığını fark edersiniz.